Bazı arkadaşlar şunu soruyor. Diyor ki ben işte farklı yabancı ülkelerden, dışarıdaki ülkelerden de gelen sorular bunların bazıları. Biz işte Kur'an'ı sonradan öğrendik. Namaza işte sonradan başladık. Yani Allah bizi affeder mi? Buna benzer böyle sorular var. Yani içinde şüphe var. Bu şüpheleri tabii şeytan oluşturuyor yani. İnsan bir şey olduğu zaman ben şunu yaptım, Allah bunu kabul eder mi? Şunu eder mi? Bunu eder mi? Yani fazla şeye girmeye gerek yok. Aslında burada Kur'an'ı tam bir kavrasanız, okusanız, tefsirlerinden okumaya çalışın. Özellikle sorularınızla baş edecekseniz veya hadisleri okuyun sürekli. Oradaki bilgiyi alacaksınız zaten. Kafanıza gelen soruların cevabını oradan alacaksınız. Çünkü ne diyor Kur'an'da? Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Bakın. Bu açık ve net. Estağfirullah. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Yani Allah'ın rahmeti gazabının önünde gidiyor. Ben bazı vaazlarda da onu anlattım galiba. Mesela bir tane hadiste şu şekilde bir olay geçiyor. Bir adam doksan dokuz kişiyi öldürüyor. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kıssaları anlatırken bu önceki ümmetlerden, O, o ümmetlerden bir tanesi adam doksan dokuz kişiyi öldürüyor. Gidiyor o zamanın işte bir tanesi rahibine mi neyse işte. Ben diyor doksan dokuz tane adam öldürdüm. Allah beni diyor affeder mi diyor. O da diyor etmez seni diyor Allah yani. Sen bu kadar günah işlen, tutuyor onu da öldürüyor orada. Etti mi yüz? Ondan sonra o zaman gidiyor başka birine, daha salim, ehli takva bir alimin yanına gidiyor. Onun yanına vardığı zaman o da diyor ki Allah diyor seni affeder. Yani ne kadar günahın çok olursa olsun Allah affeder. Yalnız diyor bu memlekette kalma diyor. Ya sen filan yerde iyi bir memleket var, oraya git diyor ona. Giderken yolda da vefat ediyor. Ölüyor. Şimdi meleği aledeki gökte melekler diyor, iyiliği yazan melekler diyor ki bu adam tövbe etti, cennetlik diyor. Ee, günahları yazan melekler de hayır diyor. Bu diyor o kadar günah içinde cehennemlik diye bir tartışmaya giriyorlar aralarında. Tabi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu her şeyi görüyor. Bildiği halde tek bizim tabi öğrenmemiz için o şekilde soruyor. Diyor ölçün diyor hangi köye yakın? O kötü ayrıldığı yere mi yakın? Yoksa gideceği o iyi yere mi? Hangi yere yakınsa o onlardandır diyor. Şimdi burada iki rivayet var. Birinde sayıyorlar işte kötü yere yakın ama Allah bunu ileriye aldırttırıyor, iyi tarafa yazdırıyor bakın. Biri de iyi tarafa yakın geliyor. Yani Allah affedecek ya, sebep arıyor. Yine bir tanesi mahşerde o gün gelecek. Ölmüş. Ne yaptın? Sen soruyor ona. Sen ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım. Ne namaz ne oruç, hiçbir şey yapmamış. Peki sen hiçbir, peki sen herhangi bir Müslümanla bir araya geldin mi? Hayır gelmedim ya. Ne zaman bir Müslüman görsem hep kaçtım ondan. Peki ona yakın bir şey yok, ben oturduğum mahallede varsa oradan gidip başka bir yere gidiyorum. Evimi de oradan taşıyordum.
Hep kaçtım diyor. Şimdi Cenab-ı Allah affedecek ya. Sürekli yani soruyorlar orada. Ben uzatmayayım meseleyi. Sonra bir arkadaşı varmış bunun. Bunun arkadaşının da bir arkadaşı varmış. O da Müslüman olduğundan dolayı Allah onu affediyor. Bir tane şaki yine hadislerde geçiyor ayrıca. E, susundan artık çölde yürürken dili gırtlağına gelmiş derler ya. Onun gibi susuzluktan artık ölecek bir kuyu görüyor. Kuyuya giriyor bu eşkıya o zaman tabii. Kebair sahibi birisi. Giriyor, suyu içiyor. Kuyudan, kuyunun içine giriyor tabii. Kuyudan tekrar çıkıp dışarıya kafasını çıkartınca bir bakıyor ki bir tane affedersin köpek geliyor orada. Ne yapıyor? Bir bakıyor ki köpek de aynı kendisi gibi dili sarkmış susuzluktan, ya demiş bu da demiş hani aç acın halinden anlar derler ya, bu da aynı benim gibi susamıştır diyor. İniyor kuyuya, ayakkabısıyla su çıkartıyor o köpeğe içirdiğinden dolayı Allah onu o yüzden affetti diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bir tane de kadın Müslüman şeydir, gayet dinini yaşayan birisi, eve kediyi hapsediyor. Bıraksa ki kedi dışarıda ihtiyacını yani rızkını yapsın, İçeriye hapsediyor, orada öldürüyor. Müslüman olduğu halde. O zaman inançlı birisi olduğu halde. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu da diyor onu diyor aç bırakıp öldürdüğünden dolayı cehenneme gitti diyor. Yani ben Müslümanım diye sen güvencede değilsin yani. Ha şimdi diğer bir hadiste de diyor ki bir insan diyor, bakın bu özellikle bu soruya cevaptır. Hadiste aynen sağlam kaynaklı bir hadis aynı zamanda. Bir insan diyor yaşar yaşar, yani bir Müslüman olarak diyor yaşar. Daha sonra diyor son anda diyor yoldan çıkar. Cehenneme gider diyor. Bir insan da yoldan çıkmış mesela bilmemiştir, yaşamamıştır, etmemiştir ama son anda bir dönüş yapar. Namaza başlar, orucuna o kadar hareketli bir başlar ki son anda diyor o da cennete gider diyor. Hadiste aynen bu şekilde anlatıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi onun için Allah'ın rahmetinin ümidi kesmemek lazım. Ha şu vardır, sen sonradan başlamıştın, kaza namazı kılacaksın sürekli. Yani normal namazını devam ederken sen ne yap arkadan? Hesabını yap, kaç yıl yapmışsın, ne kadar sabah namazı, öğlen ne kadar, ikindi ne kadar, akşam ne kadar. E, yatsının tabii farzıyla e, selat-ı vitri beraber kılman lazım kazada. E, sabah iki rekat farzı var, öğlenin dört rekat, ikindi dört rekat, akşam üç rekat, yatsı e, dört ile üç selat-ı vitirle beraber kılacaksın. Bu kazaları sürekli kılacaksın. Yetebildiğin kadar. E zaten sen namaz da kılıyorsun. Orada sünnet namazları şunlar falan var. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazdan geçtiğin zaman her şeyden geçer diyor bir insan. Yani ilk işi yırtar diyor yani. Önemli olan burada e, namaz çok önemli. Hadislerde zaten namaz kılmadığı zaman insan dinini yıkmış oluyor. Namaz dinin direğidir. Her şey onun üzerine bina ederek hareket eder. Tabi birinci olarak tevhiddir. La ilahe illallah. E, şirk koşmamak. İkinci olarak da bunlar bu şekilde gelmektedir. İşte namaza devam ederken o şekilde de sen o niyette de devam ettiğin müddetçe Allah'ın da rahmeti önünde olduğundan dolayı Yese kapılmana gerek yok. Tekrar endişe duysan, tekrar ben bu işi bırakıp da geriye dönerim korkusunu yaşa içerisinde. Başka bir şeye gerek yok yani. Şimdi tabii siz bunu yapmaya başladığınızda, yani bunu okuyup uygulamaya başlayınca şeytan sayınız artar diyorum ben. Çünkü normalde abdest yok, namaz yok. Adam normal dışarıda her kebair günah işleyen adamda fazla şeytan sayısı azdır yani. Fazla. Çünkü şeytanın adamı olduğu için ona ilgilenmeye gerek yok. Zaten o bizdendir diyor ona. Ama siz namaza, oruca yönelip de Allah'ın emirlerini yapmaya başladığınızda eyvah, şeytan için tehlikeli bu. Ne yapıyor? Hemen destek güç gönderiyor. Bu destek güç nedir yani? Ha, bir kişi iki kişi idare etmiyor. Adam kayıyor elimizden. Niye? Namaza başladı, oruca, kitap okuyor, Kur'an okumaya başladı. Adam gidiyor. Zararın neresinden dönürse kârdır mantığıyla hareket ederek. Haydi o, yani onu da yapmasaydın ne olacaktı? O da daha tehlikeliydi. Sen yeter ki bu yola girdikten sonra Allah'ın rahmeti her zaman yanında olacaktır inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.